Evet değerli arkadaşlar, biraz yürüdük. Biraz da şöyle kısa bir anekdot anlatacağım, bir anı biliyorsunuz. Her yürüyüşte böyle kısa sunumlar yapıyoruz. Sırtımı Ali Dağı'na mı verseydim ben? Biraz güneş de var. Şöyle. Evet, şu karşımızdaki de Ali Dağı. Anlatırlar ya, zamanın birinde bir evlat babasını sırtına yüklemiş, götürüyor. Nereye götürüyor? Dağa götürüyor. Nereye götürüyor? Uzaklara, çok uzaklara götürüyor. Niçin götürüyor? Oralara bırakmak, tabir caizse azdırmak için götürüyor. Tabii baba yaşlanmış, elden ayaktan çekilmiş, gücü kuvveti azalmış. Parasını, malını, mülkünü belki sağlığında vermiş. Ne, ne hikmetse olursa olsun babasını sırtlamış, yanına da oğlunu almış, evladını, oğlunu yahut da kızını neyse. Gidiyorlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dereleri, depeleri geçmişler. Bayağı da uzaklaşmışlar. Sırttaki baba demiş ki, iki yönünü anlatacağım bunun. Ee, birinci yönü, e, e, baba demiş ki oğluna, oğlum demiş, ben de babamı demiş böyle sırtımda taşımıştım. Ama demiş ben daha aşağılarda bırakmıştım demiş. Sen demiş beni geçtin demiş. Yeter artık demiş. Bu kadar götürme. Bu gittiğimiz yerlerde ben ne yerim ne içerim. Neyle hayatımı idame ettiririm. Kurdu var, kuşu var. Sen benim götürdüğüm yerleri de çoktan geçtin demiş. Yeter demiş. Yeter artık bunca yaptığın demiş. Yapma. Etme demiş, yalvarmış. Biz de diyoruz artık yeter diyoruz ya. Belki birileri cahillik yapmıştır. Belki birileri hata yapmıştır, kasıt yapmıştır, bilerek yapmıştır, isteyerek yapmıştır ama ama siz onları çok geçtiniz. Onlar çok geride kaldı onların yaptığı. Siz var ya çok daha fazlasını yaptınız. Ya bu insanlar ne yapsın artık, yeter. Daha fazla yukarılara götürmeyin. Daha fazla perişan etmeyin. Daha fazla yormayın.
Sizden sonraki gelecekler de sizin evladınız da sizi daha da yukarılara götürür. Daha da mağdur eder. Hani derler ya, kul yaşattığını yaşamadan ölmez diye. O baba belki babasını götürmüştür. Daha aşağılara bırakmıştır ama o babasına yaşattığını yaşıyor. Kim yaşatıyor onu da? Siz yaşatıyorsunuz. Sizin evladınız da bak yanınızda sizi daha fazla yukarılara taşıyarak sizin babanıza yaşattığınızı, yaşattığınızın daha fazlasını size yaşatır. Yeter. Daha fazla götürmeyin. Daha fazla yormayın. Daha fazla intikamvari zulmetmeyin. Yeter. Bu birinci olaydı. İkinci olay, çocuk babasıyla gidiyor. Ee, anlıyor tabii ki babasını bırakacağını. Gittiği geldiği yerlere de çeltik atıyor. İz bırakıyor. Oğlum ne yapıyorsun diyor babası. Baba diyor, sen dedemi şimdi getirdin ya buraya diyor. Yaşlı diye. Ben de diyor ileride aynı yerlere, belki daha da yukarılara seni getireceğim için senin getirdiğin yollara iz bırakıyorum diyor. Ben de aynı yollardan seni getireceğim. Seni sırtıma alacağım. Seni de daha yukarılara bırakacağım. Onun için senin gittiğin yerlerin aynısını ben de yapacağım için iz bırakıyorum yollara ki kaybolmasın diye. Evet değerli arkadaşlar, gerçekten öyle. Yani bir iş yaparken dedim ya, belki geçmişte hatalar olmuştur. Olmuştur tabii ki. Kasıt mı olmuştur? Olmuştur tabii. Ama eline fırsatını geçiren askerlikteki devrecilik gibi bana yapıldı, ben daha fazlasını yapacağım gibi bir olumsuzlukla, intikamla zulmetmeyin. Gerçekten yaşattığınızı yaşarsınız. Bunu ben demiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.